Bir yandan da efendim Türkiye Sigorta Birliği Genel Kurulu gerçekleştiriliyor İstanbul'da. Muhabirimiz Ahmet Tunahan Şimşek izliyor. Hemen detayları ondan alalım. Ahmet merhaba, hoş geldin yayına.
Teşekkürler Özlem Doğaner. Tabii senin de söylemiş olduğun gibi Türkiye Sigorta Birliği'nin seçimli olan genel kurulu şu anda devam ediyor. 14'te başladı toplantı. Türkiye Sigorta Birliği'nin başkanı Uğur Gülen açılış konuşması yaptı ve Türkiye Sigorta Birliği'nin Genel Sekreteri Özgür Obalı ile birlikte SEDDK Başkanı Davut Menteş de açılış konuşmalarını gerçekleştirdi. Tabii yaklaşık bir yarım saat sonra 15.30 gibi genel kurul gündem maddeleri görüşülecek. Tabii bu basına kapalı olacak. 17.30'da da seçim sonuçları açıklanacak. İki tane aday var. Türkiye Sigorta Birliği'nin mevcut başkanı Uğur Gülen birinci aday, ikinci adaysa Arek Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Süphanoğlu olacak. Tabii oy 70-71 kişi oy verecek. Genel müdürler olacak tabii bunlar. Uğur Gülen aynı zamanda Aksigorta'nın Genel Müdürü. 2023 Eylül ayında Türkiye Sigorta Birliği'ne başkan olarak seçildi ve 7 aydır da Türkiye Sigorta Birliği'nin başkanlık görevini sürdürüyor. Gülen'den önce de Atilla Benli Türkiye Sigorta Birliği'nin başkanıydı. Tabii Davut Menteş de konuştu dedik az önce. Deprem konusu hiç şüphesiz ki aslında birçok sektör için, özellikle sigortacılık sektörü için de en önemli konuydu. 600 binden fazla depremzedeye hasar ödemesinin yapıldığını söyledi Davut Menteş ve 120 milyar lirayı aşkın da bir ödeme gerçekleştiğini söyledi. Deprem sebebiyle sektörün negatif bir yıl geçirdiğini ancak finansal sonuçların pozitif olduğunu da söyledi. Biz finansal sonuçları tabii daha önce açıklanmıştı. Biz tekrar bunu hatırlatalım isterseniz. 2023 yılında, yani geçtiğimiz yıl sektörün aktif büyüklüğü 1,4 trilyon liraya ulaşmıştı. Bir önceki yıl, yani 2022 yılında aktif büyüklük 781 milyar liraydı. Yani %100'e yakın bir büyüme gerçekleşti diyebiliriz. 2023 yılında yine geçen yıl prim üretimi 486 milyar lira olarak gerçekleşmişti. 2022'de ise prim üretimi 300 milyar liraya yaklaştı. Burada ise %100'ün üzerinde bir büyüme olmuştu. Bu yılki beklenti ne peki prim üretiminde? 740 milyar liraya ulaşması bekleniyor. Yani aslında yine %100'den fazla bir prim üretiminde büyüme bekleniyor. BES ve OKS'ye gelecek olursak toplam katılımcı sayısının bu yıl 17,6 milyon fon büyüklüğünün de 1,3 trilyon liraya ulaşması bekleniyor. Geçen yıl rakamlar neydi onu da hatırlayalım.
BES ve OKS'de katılımcı sayısı 16 milyon, fon büyüklüğü de 756 milyar liraya ulaşmıştı. Evet, tabii şu anda genel kurul devam ediyor. Konuşmalar gerçekleştiriliyor. 17.30'da seçim sonucu açıklanacak. Bizler de takip edeceğiz. Yayınlarımız da devam edecek. Şimdilik sözü size bırakalım.
Evet, Türkiye Sigortalar Birliği Genel Kurulu yapılıyor. Ahmet Tunahan Şimşek detayları anlattı. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileyelim Ahmet'e.